Merhaba gençler, ben Sarp. Bugün sizlerle Yiğit Fatih Kılıç'ın bana meydan okuduğu Ice Bucket Challenge, yani çok son zamanlarda ortalıkta olan şu buz dökme işi, buzlu su dökme işinde birlikteyim. Bunun amacı aslında Ice hastalığıyla ilgili bir şey sahibi olmak. Nasıl desem, bunun nedir? Farkındalık yaratmak amacı bu challenge'ın. Gördüğünüz gibi buzlarım, görünüyor mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi buz. Su da burada. Şurada su. <laughs> Şimdi ilk önce meydan okuduğum kişileri söyleyeyim. New Gaming Game'den Enes Batur, Ulaş Demir'den Ulaş Demir, Leaf Gaming 35 Doğukan Gülal, Oğuz Winchester'dan Oğuz Winchester ve bizden Görkem Zombie Lord. Meydan okuduğum kişiler, 24 saat içinde bu challenge'ı yapmazsanız 100 dolar bağış yapmanız gerekiyor bunun yanı sıra. Ben belli bir miktar bağış yaptım zaten ama yani 100 dolar yapacak kadar bütçem olmasa rağmen hem bunu yaptım hem de belli bir miktar bağış yaptım. Su çok soğuk lan. Yemiyor lan. Aa! Bunların hepsi Yiğit yüzünden başıma geliyor. Aa, çok soğuk. Dediğim gibi Enes Batur, Doğukan, Zombi Lord, Ulaş Demir, üşüyorum. Yapın. Benden bu kadar. Lan bu ne ya? Benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.